Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün trigonometrik fonksiyonların periyoduyla karşınızdayız.
Geçelim mi Ömer Hocam?
Tabii buyurun.
Periyotları anlatalım. Ömer Hocam tahtayı doldurmuşuz. Trigonometrik fonksiyonun periyodu. Değil mi hocam?
Evet.
Kosinüs ve sinüs olduğu zaman hocam değil mi?
Evet.
Periyodun neresine bakılacak? Bu kuvvet ve şuradaki x'in katsayısı değil mi hocam?
Kuvvetin tek mi çift mi olduğuna bakacağız. Aynen öyle.
Eğer şuradaki n hocam tek ise periyot 2 pi bölü mutlak değer a'dır.
Aynen.
Eğer çift ise hocam şu n değeri çift ise pi bölü a zaten burada yazmışız. N tek ise 2 pi bölü a, çift ise pi bölü a.
Evet.
Tanjant ve kotanjantlarda hocam hiç, evet kuvvete de gerek yok.
Teklik çiftlik aranmaz direkt.
Sadece pi bölü şuradaki a.
Mutlaka.
Yani hocam bunun kat sayısıdır. Yok arkasına yazılan c sayısı bunlarla hiçbir alakası yoktur değil mi?
Hiçbir alakamız yok. Hiçbir ilgimiz yok.
Şu küçücük bir yer olsaydı şöyle yazabilirdik. Periyot aslında neydi Ömer hocam? Şöyle değil mi? Her x elemandır r sayısı için.
Evet.
Değil mi hocam? Fx eşittir fx artı t olacak şekilde, pardon şu t olacak şekilde bir t büyüktür 0 r sayısı varsa ve bu t büyük r'si büyüktür 0 r sayısına biz ne diyoruz? Periyot diyoruz.
Periyot diyoruz.
Doğru mu hocam?
Evet hocam.
Peki hocam. Şimdi buna bakalım o zaman. Kosinüs ve sinüslerde kuvvet de önemliydi. Bunun periyodu istenmiş sanırım değil mi?
Evet.
Çift mi hocam?
Çift.
O zaman bir defa kesinlikle pi'dir.
Pi diyoruz.
X'in katsayısı nedir hocam?
Eksi 3.
Mutlak değer eksi 3. Bu ne demek hocam?
Bitti.
Pi bölü 3.
Pi bölü.
Yani bu fonksiyonun grafiği pi bölü 3 aralıkta bir kendini tekrar edecek.
Evet.
Zaten periyodun bize kazanımı da odur hocam. Bir yerde hani sonsuza doğru bir grafik istemişse biz öncelikle periyodu buluyoruz.
Evet.
O periyoda grafiği çiziyoruz. Daha sonra kopyala yapıştır tabiri caizse.
Evet.
Peki. Hocam 5 şıkkına geçelim. Burada da ne var? Sinüs 5. Kuvvetten 6x artı bilmem ne. Hocam burada periyodun bununla bir alakası yok hocam. Şununla da bir alakası yok. Sadece şurası ve şurasıyla alakası var.
Evet. X'in katsayısı.
Tek mi hocam?
Tek bölü 6.
2 pi bölü x'in katsayısı mutlak değer 6. Bu da ne yapar hocam? 2 pi bölü 6 sadeleştirirsek eğer pi bölü 3 oldu.
Pi bölü 3.
Yani grafik hocam pi bölü 3 aralıkta bir kendini tekrar eder.
Tekrar ediyor.
Doğru mu hocam?
Evet.
Peki hocam. Tanjant ve kotanjantlardan malumunuz sadece değil mi? Pi bölü mutlak değer a'ydı.
Pi bölü a'ydı.
De kuvvetine bakmıyoruz. Doğru mu hocam?
Evet.
Pi yazdık hocam. X'in katsayısı nedir hocam? Eksi 1 bölü 2 mi?
Evet.
Eksi 1 bölü 2 yazdık hocam. Değil mi? Bu da ne yapar? Pi bölü mutlak değer 1 bölü 2. Ters çevir çarpılsa burası ne olur? 2 pi olur.
2 pi gelecektir.
Yani tanjant 17. dereceden eksi x bölü 2 artı 5 ifadesi 2 pi aralıkta bir kendini tekrar eder. Değil mi hocam? Grafik neyse aynısı o şekilde devam edecek. Geldik buna hocam. Bununla bir alakası yoktu hocam. Pi'di, doğru mu?
Evet.
X'in katsayısı nedir hocam? 3'tür. Mutlak değer yazıyorum. Pi bölü 3. Mutlak değer yazmamızın sebebi nedir Ömer hocam?
Nedir hocam?
Çünkü periyot hiçbir zaman negatif olmaz.
Negatif olamazdı. Zaten başta da belirtmiştiniz.
Değil mi hocam? Ve belirtmişti T sıfırdan büyük olmak zorundadır. Hızımı aldım. Burada duruyorum. Ömer hocam sizdeyiz.
Sıra bende. Kalemleri alayım mı?
Lütfen hocam. Vallahi kendimi tutamıyorum. Evet. Kalemler sende. Şu anda artık Başlıyoruz.
Evet. Tanjant periyodu karşımıza geliyor.
Evet.
Tanjant kotanjant da neydi?
Pi hocam.
Pi bölü x'in katsayısı.
X'in katsayısı.
Burada 1 var. 1 bölü 2 midir?
Evet. Ters çevirip çarpılırsa
Tabii mutlak içinde ters çevirdim, çarptım.
2 pi.
2 pi geldi.
Çok güzel.
Hocam sinüs kosinüs geliyor. Üstün tek mi çift mi olduğunu kontrol ediyorum.
Tekli. Evet hocam.
Tek sayı gelmiş. Tek olunca ne diyorduk?
2 pi hocam.
2 pi bölü x'in katsayısı.
4 bölü 3.
Burası mı?
Evet.
4 bölü 3 diyoruz.
3. Evet.
Takla attırıp çarpınca ne gelecek? 6 pi bölü 4 gelecek.
6 pi bölü 4. O da 3 pi bölü 2 hocam.
O da ne gelecektir sadeleştirince? 3 pi bölü 2.
3 pi bölü 2.
Sadeleştirmezsen
Yani 270 derecede bir hocam bu fonksiyon kendini tekrar edecek değil mi?
tekrar ediyor. Evet.
Evet.
Şuraya geldik.
Evet.
Kök 17. Bir işim yok. Eksi 5. Bir işim yok.
İşim yok.
3 ile işim yok.
Aynı.
İşim olan yer şurası ve şurası.
Tek olduğu için hocam 2 pi.
Tek olduğu için yine ne diyoruz? 2 pi bölü 2 bölü 3 müdür?
2 pi. Evet. Evet hocam.
Takla attırıp çarpınca 6 pi bölü 2'den ne geliyor?
6 pi bölü 2.
3 pi geldi.
3 pi geldi. Evet.
Şuradayız. Kotanjant. Teklik çiftlikle işimiz yok. Yani buraya bakmıyorsun, şuraya bakmıyorsun, şuraya bakmıyorsun.
Aynen hocam. Pi'di.
Sadece x'in katsayısı. Pi bölü mutlak değer 2 ne gelecek?
2. Pi bölü.
Pi bölü 2 gelecek.
Evet hocam. Başka bir soruya geçelim mi?
Geçelim lütfen.
Ağzınıza sağlık. Ömer hocam şimdi bu soruda ne yapılmış? Bir öncül verilmiş.
Fx fonksiyonu verilmiş.
Sonra fx eşittir x artı t. Bu aslında nedir hocam? Periyodun tanımı.
Periyodu soruyor. Evet.
Doğru mu? Periyodu soruyor. Doğru mu hocam?
Evet.
Peki periyot nedir hocam burada? Sinüs ve kosinüslerde burası önemliydi. Bir de x'in katsayısı. Doğru mu?
Evet.
Peki tek olduğu zaman hocam periyot.
Hemen 2 pi yazıyorum.
<clears throat> Pardon özür dilerim. 2 pi bölü mutlak değer 2 bölü 3 mü hocam?
Bölü mutlak. Evet.
Ters çeviri çarpısı hocam 2 arasına gider. Buna direkt 3 pi yazacağım. Öğrencilerimiz inşallah anlamışlardır.
Evet.
Tek ters çeviri çarpacaklar. Başka bir şey yok.
Aynen öyle.
Hocam peki bu nedir? Bu aslında bu periyot değil hocam. Bu esas periyottur.
Evet.
Peki periyodun kendini esas periyot 3 pi. Yani bunlar arasındaki en küçüğüdür. Doğru mu hocam?
Doğrudur.
O zaman periyot ne olabilir? 3 pi, 2 katı 6 pi, 9 pi değil mi hocam?
6.
12 pi o şekilde gider. Hangisi olabilir diyor hocam? Bunlardan hangisi varsa odur.
Şıklarda hangisi varsa gençler onu işaretleyecektir. 3'ün katını.
Aslında bir önceki sorularda da hocam bulduğumuz aslında neydi hocam? Esas periyot.
Esas periyottu.
Burası nedir hocam? Esas periyot.
Periyot.
Doğru mu hocam?
Evet.
Esas periyottu. Yani bir önceki sorularda biz esas periyodu aslında buluyorduk.
Evet.
Periyot nedir? Bunların tüm katlarda yine nedir? Periyottur.
Evet hocam.
Peki. Periyot değil mi hocam?
Evet.
Evet tamam periyot anladım. Şimdi hocam fonksiyonun esas periyodu nedir? Biz burada ne yapıyoruz hocam? Toplam halinde verilmiş olan bir ifadede şimdi tek tek periyotları buluyoruz hocam. Daha sonra ne yapacağız?
Bulalım lütfen.
Bunun o kekini alacağız.
Aynen öyle.
Bu kosinüs olduğu için derece önemlidir hocam. Bunun periyodu pi bölü mutlak değer 3.
Çift olduğu için pi bölü 3 diyeceğim. Mutlak değer 3.
O da ne yapar? Pi bölü 3 olur.
Evet.
Peki hocam bunun periyodu nedir?
Hocam pi bölü 1'i asla.
Derece önemli değil, değil mi? Evet, pi bölü mutlak değer 2.
Pi bölü mutlak 2.
Doğru mu? Bunu da buna isterseniz P1 diyelim hocam.
Evet.
Buna da periyot 2 diyelim.
Evet.
Bunun tamamının da periyoduna da P diyelim. O zaman P dediğimiz ifade aslında nedir hocam?
Evet.
Okek ya da ekok fark etmez.
Evet.
Pi bölü 3 ile değil mi hocam?
Pi bölü 2.
Pi bölü 2'dir. Burada yapacağımız şey çok basittir hocam.
Rasyonel ifadenin ekoku ya da okeki artık neyse. Paydalarını eşitliyoruz hocam. Bunu 2 ile burasını da 3'e çarpıyoruz.
Eşitliyorum. Tamam.
Doğru mu hocam?
Doğrudur.
Okek dedim tekrar. Peki şunu çarparsam hocam 2 pi bölü 6.
Evet. Evet.
Bu da ne yapar hocam? 3 pi bölü 6 olur.
3 pi 6.
O keki alırken hocam ortak paydayı yazıyoruz. 6'yı yazdık hocam.
6 yazalım.
2 pi ile 3 pi'nin o keki nedir hocam? 6 pi'dir değil mi?
6 pi.
O zaman bu 2 pi ile yani sadece ortak paydayı yazdıktan sonra hocam üstlerin o kekse o keki, o bebse o bebini alıyoruz.
Evet.
2 pi ile 3 pi'nin o keki nedir hocam? 6 pi mi?
6.
6 pi yazdım hocam.
Evet.
6'lar giderse o zaman bizim periyodumuz ne olur hocam?
Pi.
Pi. Aslında bu bulduğumuz nedir hocam? Esas periyot değil mi hocam?
Esas periyot.
Esas periyottur hocam. Esas periyot. Aslında periyotlar neler olabilir? Tabii iyi unutmuyoruz.
Pi'nin katları.
Değil mi? Pi, 2 pi, 3 pi, 4 pi bunların tamamı periyottur.
2 pi, 3 pi, 4 pi diye gidecektir.
Ama en küçüğü nedir? Pi'dir. Bu da nedir hocam? Esas periyottur.
Esas periyottur.
Sen de Ömer hocam.
Hüseyin Hocam şöyle bir grafik vermiş.
Evet.
Bu fonksiyonu vermiş.
Evet.
T ne olabilir demiş.
Evet.
Hüseyin Hocam grafiğe baktığım zaman bakın şuradan tuttum buraya kaldırdım.
Evet.
Aynısı değil mi?
Aynısı hocam.
E peki bu aralık pi bölü 8 değil mi?
Evet.
E bu aralıkta pi bölü 8 değil mi?
Evet hocam. Evet.
Demek ki bizim periyodumuz neymiş? Tekrar eden aralığı pi bölü 8 değil mi? O zaman
Peki hocam şöyle alsam, şu ikisini alsam o da periyot olur değil mi?
hocam şu ikisi o da periyot olur. 2 ile çarpmış olacağız.
2 ile çarpmış olur değil mi?
Yani biz ne yapmış olduk? Esas periyodunu bulduk.
Bulduğumuz evet.
Gençler bunun katını alacak. 2, 3, 4 katı da olabilir.
Yani o zaman periyotlar şu mu olur hocam? Pi bölü 8 değil mi?
Evet.
2 katı 2 pi bölü 8, 3 pi bölü 8 bunların tamamı ne olur?
2 katı, 3 katını alacağız. Diye gidecek.
Periyot olur. Ama en küçüğü nedir hocam?
Aynen öyle.
Esas periyot olarak pi bölü 8'dir.
Evet.
Peki hocam.
Şöyle bir fonksiyon vermiş. Diyor ki bu fonksiyonun periyodu pi.
Evet.
O zaman bu fonksiyonun periyodu ne olur? Hüseyin Hocam burada fonksiyondaki gibi daralma yok mu?
Daralma var hocam.
Değil mi?
Evet.
Burada pi ise o zaman ne diyeceğim? Pi bölü mutlak a.
Evet.
A değerimiz burada x'in katsayısı değil mi?
Pi bölü 3 mü olur?
O pi bölü 3 olur.
Evet.
Başka bir kalemle yazalım.
Buyurun hocam. Buyurun hocam. Kalemi de bu şekilde elimden almış olursunuz.
Pi bölü mutlak 3.
Evet.
Yani pi bölü 3 diyoruz hocam.
Ömer hocam bunun için bir genelleme not yazabilme şansımız var mı?
Var, yazarız. Şöyle bir şey yapabiliriz hocam.
Evet. Fx eşittir
Eğer fx'in periyodu t ise fx'in periyodu
t ise yazalım isterseniz. Evet.
t ise ne yapacağım o zaman?
Evet hocam.
Fx ax diyelim.
Fx ax aynen ax artı
Ax artı b'nin periyodu ne olur?
evet.
Şöyle bir şey olacak o zaman.
T bölü
T bölü, bunu şöyle yazalım.
tamam hocam sorun değil.
T bölü mutlak a diyelim.
A'dır. Tamam hocam. T bölü mutlak değer A onun periyodu olur.
A. Aynen öyle.
Daralmadan kaynaklı değil mi hocam? Tam kümesinde bir daralma söz konusu oluyor.
Evet hocam.
Bir videonun sonuna geldik değil mi hocam?
Evet hocam.
Pekala.
Umarız yararlı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
İyi çalışmalar, görüşmek üzere arkadaşlar.